Sayın Başbakan'ın gezisi münasebetiyle kendisine eşlik eden ve programımıza katılmayı çok arzu eden Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamıza da mesajlarından dolayı teşekkür ediyorum. Evet, bu güzel günümüze Ankara'dan yoğun mesai içerisinde bizleri kırmadan gelen değerli büyüğümüz Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık, Aile, Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı, Ankara Milletvekilimiz Profesör Doktor Cevdet Erdöl Bey'i konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza arz ediyorum.
Evet. Çok değerli Müftü Vekilim, Müftü Yardımcım, değerli Belediye Başkanım, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, çok çok ama çok daha değerlisi olan sevgili yavrularımız, çocuklar, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu güzel programdan dolayı da gerek İstanbul Müftülüğü'nü, gerek Bahçelievler Müftülüğümüzü ve gerek Ulu Cami İmam Hatiplerini, emeği geçen herkesi kutluyorum. Biraz önce de zaten söylendi, en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreten. Bize büyüklerimiz derdi ki, önce öğrenen söylendiğine göre öğretenlerden daha hayırlısı öğrenenler. Onun için bahçemizin güzel çiçekleri olan, rengarenk çiçekleri olan bu güzel yavrularımızı ben kutluyorum. Tebrik ediyorum kendilerini. Onlara bu Kur'an eğitimini veren değerli hocalarımızı, başta İbrahim hocamı ve Ahmet hocamı ve 42 tane öğretmenimizi kutluyorum. Allah onlardan razı olsun. Ama bu yavruları bu hocalarımıza emanet eden siz değerli velileri, anneleri, babaları da kutluyorum. Sizlerden de Allah razı olsun. Çünkü bir şey beşikte girerse teneşirde çıkar. Eğer çocuklarımıza güzel ahlak, güzel şeyler öğretmek istiyorsak onları küçük olduğu yaşlarda eğitmemiz lazım.
Onun için sizleri bir kez daha bu nedenle kutlamak istiyorum. Ama ben inanıyorum ki önümüzdeki süreçte bu yaşlardan daha küçük çocuklara, daha küçük yaşlarda bizim Kur'an öğretmemiz lazım. Çünkü Kur'an öğretmek çocuğa bir hayat tarzı vermektir. Kur'an öğretmenin ve Kur'an öğrenmenin hiçbir kimseye zararı olmaz, herkese faydası olur. Eğer Türkiye'de bugün biz barış ikliminden kısmen bazı bölgelerimizde uzaklaşmış isek, orada Kur'an eğitiminden, burada Kur'an eğitiminden, gençlerimizi Kur'an eğitiminden uzak tutmamızın mutlaka bir etkisi olmuştur.
Abi bayana sorayım.
Ben o nedenle sizleri çok ama çok tebrik ediyorum.
Televizyondan.
Burada beni sevindiren bir diğer husus da kız çocuklarının fazlalığıdır. Kur'an'ı öğrenen kız çocuklarının erkek çocuklardan salonda daha fazla olduğunu gördüm. İbrahim Hocama sordum. Acaba kursta da mı öyle? Evet, kursta da öyle dedi. Ben bundan dolayı da büyük bir mutluluk duydum. Çünkü eğer gelecek nesilleri iyi yetiştirmez iseniz sonunuz hüsrandır. Gelecek nesilleri iyi yetiştirmenin temeli de çocukların eğitimidir. Çocuklar içerisinde de olmazsa olmazı kız çocuklarının eğitimidir. Ben onun için özellikle kız çocuk velilerini bir kez daha muhabbetle selamlıyorum, kutluyorum. Burada yer bulunamaması da beni ayrıca sevindirdi, onu da söyleyeyim. Eskiden zaten böyle programlar pek olmuyordu ama olsa da bu kadar kalabalık, bu kadar fazla bir teveccüh de olmuyordu. Burada yer olmaması belki Sayın Belediye Başkanımıza ve diğer yetkililerimize bir işaret. Belki bundan sonra daha büyük salonlara, böyle programları büyük salonlara taşımak, yoksa da yeni salonlar yapmak gerekir diye düşünüyorum. Ben bütün bu aktivitelerden dolayı burada rahmetli bir hocamız Ali Şükrü hocamızı rahmetle anıyorum. O şöyle söyledi İbrahim Hocam Ulu Cami'ye tayin olunca. Hocam dedi, cami imamını imamda camisini buldu dedi. Cemaat imamını imamda cemaatini buldu. Ben kendisini kutluyorum İbrahim hocamı. Bir akrabası olarak kendisiyle gurur duyuyorum. Tebrik ediyorum. Allah hayırlı hizmetlerinin devamını nasip etsin. Ben yaklaşan bayramınızı ve yaşamakta olduğumuz Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki günlerimiz acılı olmaz. Ben şehitlerimize rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Allah milletimizi birlik ve beraberlikten ayırmasın. Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Allah'a emanet olun.
Sayın Başkanım ayrılmadan Gülşah Bilgin isimli öğretmenimiz bir fikir ortaya koyarak çocuklardan Peygamberimize mektup yazmalarını istemişti. Bu yazılan mektuplarda birinci gelen Nidanur Karahan kızımız, bu Nidanur Karahan kızımızın hediyesini vermenizi istirham ediyorum. Birinci gelmiştir kendisi, Peygamberimize yazmış olduğu mektupla.
Bendeniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çocuklarla ilgili özel olarak kurmuş olduğu Çocuk Hakları İzleme Komitesi'nin de başkanlığını yapan, o komiteyi kuran bir kardeşiniz olarak çocuklarla yakın ilgilenen bir kişiyim. Ben bu gece gerçekten bugün büyük bir mutluluk içerisindeyim. Bu cici kızımızı bilmem nasıl tebrik etmeli. Allah onu yetiştiren anne babadan, öğretmenlerinden razı olsun diyorum, hocalarından razı olsun.
Alkışlarınızla. Evet. Peygamberimize yazdığı mektupla birinci olan Nidanur kızımız. Evet. Sayın Milletvekilim kürsüdeyken misafirlerimizden de çağırıp bir sürprizimiz var yine. Sayın Osman Develioğlu'nu belediye başkanımızı istirham ediyorum. Alaaddin Özkan Bey'i Sayın Müftü Vekilimizi istirham ediyorum. Muhlis Aydın Sayın Müftümüzü istirham ediyorum. Güngören Belediyemiz Eğitim Kültür Müdürü Mustafa Doğru Bey istirham ediyorum. Doçent Doktor Vedat Erentuğ hocamız, kalp cerrahı kendisi.